Merhaba çocuklar. Bu hafta çok güzel bir hafta hepimiz için. Çünkü bu hafta sizin bayramınız olduğu bir hafta. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayacağız biz. yirmi üç Nisan bizim için çok önemli bir hafta. Peki neden yirmi üç Nisan'da Çocuk Bayramı kutlanır? Bugünün önemi nedir? Hadi hep birlikte öğrenelim. yirmi üç Nisan'ın önemi. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. T B M M. İşte burada bir fotoğrafını görüyorsunuz çocuklar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Ve tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bu fotoğrafta en önde duran Yüce Atatürk'ümüz sayesinde açıldı. Yani Atatürk'ümüz sayesinde Türkiye kuruldu ve bir meclis yapıldı. Ve bu meclisle kararlar alınırdı çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması çok büyük bir olaydı. Ve bu olayı, e, çocuklar için kullandı Atatürk. Çünkü Atatürk çocukları çok severdi. Atatürk bu özel günü, bu bayramı tüm dünyadaki çocuklara armağan etti. Ve her yıl yirmi üç Nisan'da her yerde Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz biz de çocuklar. Birçok ülkede çocuklar da bugünü kutlarlar. Bakın burada Macaristan var, Bulgaristan var, birçok ülkede Ukrayna, her ülkeden çocuklar bu özel günde hem ülkemize gelirler veya biz gideriz onların ülkesine ve bu özel gün kutlanır. Yaşasın yirmi üç Nisan ve yaşasın Atatürk. Teşekkür ederiz Atatürk'ümüze. Şimdi Atatürk'ümüzün çocukları sevdiğini gösteren çok kısa bir video izlettireceğim size. İyi izleyin bakalım. İşte bu kadar çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.